Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Telefondan yirmi beş tane soru çözeceğiz. Dikkatli dinleyin arkadaşlar soruları. Telefonunuzdan tam ekran yaparsanız yazılar net bir şekilde görünür. Videoyu da beğenirseniz desteklemiş olursunuz beni ve kanalı. Beğenilerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Başlayalım. Hemen uygulamadan rastgele yirmi beş soru açtım arkadaşlar. Sınavda da bu şekilde oluyor zaten. Rastgele elli soru geliyor size. Yukarıdakilerden hangileri bir taşıtın öndeki taşıtı geçmesi yasaktır? Yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken, görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde, kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken. Öndeki taşıtı geçmenin yasak olduğu yerler üçü de arkadaşlar. Buralarda öndeki taşıt geçilmez, sollama yapılmaz. Zaten düz çizgidir buralarda çizgi. Çizgi olmasa bile bunları bilmeniz gerekiyor. Aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında yeşil ışığın yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Durmalı, dikkatli geçmeli. İlk geçiş hakkını yayalara vermeli. Durup yolu kontrol ettikten sonra geçmeli. Sağdan gelen araçların geçmesini beklemeli. Şimdi burada yeşil yanıyorsa arkadaşlar durmadan geçebilirsiniz. Fakat dikkatli geçeceksiniz. Neden hocam yol hakkı bende, niye dikkatli geçiyorum demeyin sakın. Hadi ambulans geliyorsa, yani bunları göz önüne alarak yeşil yansa bile çok hızlı gitmiyorsunuz. Dikkatli bir şekilde geçiyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? Kendi kapasitesinden fazla ağırlık taşımalıdır. Ani dönme, bükülme gibi hareketler yapmalıdır. Kendinin ve yaralının güvenliğinden emin olmalıdır. Yangın, göçük, patlama gibi tehlikenin devam ettiği durumları önemsememelidir. Arkadaşlar ilk yardımcı yaralıyı taşıyorken kesinlikle kendi güvenliğini ön plana çıkartacak. Önce can sonra canan. Önce kendi güvenliğini sağlayacak, sonra yaralının güvenliğini sağlayacak. Yani kendinizi riske atarak yaptığınız ilk yardımın hiçbir manası yok. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır? Böbrek, pankreas, akciğer, kalp. Solunum sistemi dediğimiz zaman soluk alıp verirken hangi organlar devreye giriyor? Bakın ciğerlerimiz şişiyor arkadaşlar. İşte sinir sistemi derse kafa bölgesinden bahseder. Başta bulunan sinirlerden. Boşaltım sistemi derse işte böbrekler, boşaltım organları. Ondan sonra dolaşım derse kanın vücutta dolaşmasını göz önünde bulundurup kalp, kan, damar bunları göz önüne alacaksınız. Yukarıdakilerden hangileri yetişkinlerde yapılan temel yaşam desteği uygulama basamaklarındandır? Kazazeden sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması, kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilmesi, göğüs kemiğinin yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin bir bölü ikisi kadar aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanması. Cevabımız nedir? bir doğru, iki doğru, üç yanlış. O zaman bir ve iki. bir bölü üçü, bir bölü ikisi kısmı yanlış arkadaşlar şurada. bir bölü üç.
Şekildeki soru işaretiyle gösterilen ve aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan nedir? Arkadaşlar zaten soruda söylemiş. Soru işaretiyle gösterilen parçanın anlamı nedir ya da ismi nedir demiş. Fakat gerekli gücü sağlıyor hareket için. Tabii ki motordur bu. Bazen şu vites kutusunu filan da sorarlar. Onları da dikkat edin. Şurada mesela yaylar var görüyorsunuz tekerleklerin üzerinde. Onları da soruyorlar. O da helezon yaydır. Süspansiyon sistemi parçasıdır. Aşağıdakilerden hangisi vücudun tamamında faaliyet gösterir? Sindirim, dolaşım, boşaltım, solunum. Şimdi az önce ne dedik? Vücudun tüm her yerine giden organ, yani sistem, mekanizma nedir? Dolaşımdır. Çünkü kan ve damarlar. Damarlar vücudun her yerinde olduğuna göre vücudun her yerinde. Ama mesela boşaltım ayaklarda veya kollarda yok. Dikkat ederseniz. Solunum yine mesela ellerde, ayaklarda o kadar şey değil. Evet, solunum olmayınca parmak uçları falan morarır ama yani her yerinde yok. Dolaşım ama her yerde. Kan vücudun her yerine gittiği için her yerde bulunur. Otomobillerde hangilerinin bulundurulması zorunlu? Reflektör, ilk yardım çantası, yangın söndürme cihazı. Üçü de otomobillerde zorunludur arkadaşlar. Reflektör dediğimiz üçgen reflektör herhangi bir arıza ya da kaza durumunda aracın önüne arkasına konulan uyarı işaretidir. Unutmayın. Şekildeki araç sürücüsü, burası durak, D işareti var görüyorsunuz. Buraya kaç metre park edebilir demiş. En az on beş, beş, on, yirmi. Tabii ki cevap on beş olacak. Bunlar da çıkıyor zaman zaman. Zorunlu haller dışında otoyollarda motorlu araçtan asgari, yani en az kaç kilometredir hızı? on beş, otuz, kırk, altmış. Cevabımız nedir? kırk olacak. Yani kırktan arkadaşlar bir yerde otoyollarda çok hızlı gitmek ne kadar tehlikeliyse çok yavaş gitmek de o kadar tehlikelidir. Onun için kırkla gidebilirsin en az. Zaten otobanlarda, otobanlardan bahsediyorum. Durma, duraklama, park etme yasaktır. Mecburi durumlar, yani aracınız bozuldu filan o durumda olabilir ama onun dışında durup duraklama yapamazsınız. Çok hızlı gidiyor çünkü mesela otomobillerin otoyoldaki hız sınırı yüz otuz oldu geçen sene. Onu da sorabilirler. Yap işlet devret, yani özel otoyollarda ise yüz kırk bu hız. Onu da sorabilirler. Çıkmış kemiğin uzman olmayan kişilerce eklem boşluğuna konulmaya çalışılması hangilerine neden olabilir? Damar ve sinir sıkışmasına, çıkığın sık sık tekrar etmesine, eklem bağlarının düzelmeyecek ölçüde tahrip olmasına. Cevap nedir? bir, iki ve üç. Arkadaşlar kırık, çıkık, burkulmada neymiş? Uzman olmayan kişiler kesinlikle bunlara yerine koyma, düzeltme yapmaya çalışmıyor. Kırık, çıkık, burkulmada ne yapabilirsin ilk yardımcı olarak? Orayı sabitlersin. Mümkün mertebe hareket ettirmeyeceksin.
O şekilde hastaneye sevk edeceksin. Artık hastane acil tedavi üniteleri gerekeni yapar. Mesela kişinin bir kaza olmuştur, organlar dışarı çıkmıştır, yerine koymayacaksın. Üzeri temiz nemli bir bezle kapatacaksın. Çünkü koymaya çalışırsan ne oluyormuş arkadaşlar? Başka zararlar veriyormuşsun. Bak bu üç madde. Şekle göre sürücü tek yönlü yolda üç numaralı aracın sürücüsü şerit değiştirebilmek için hangisinin gerçekleşmesini beklemelidir? üç numaralı araç şerit değiştirecek. Uygun şartların oluşması için neyi beklemeli? Tabii ki beş numaralı aracın geçmesini arkadaşlar. Çünkü beş geçecek ki yol müsait hale gelecek. Şu an girerse araya girmiş olur. Dolayısıyla olmaz. Geceleyin şehirler arası karayolunda seyreden araçlarla karşılaştığında kısa farları kullanmak gerekir. Bu durumda net görüş mesafesi yirmi beş metreye düşer. Bu bilgiye göre kısa farların kullanılması gerektiğinde hangisini yapmak doğru olur? Bakın kısa farlar şehir içlerinde aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde bir aracı arkadan takip ediyorsak, bir araç karşıdan geliyorsa kullanacağız. yirmi beş metreye aydınlatır. Uzun farlar yüz metre. Bu durumda hangisini yapmak doğru olur? Karşı taraf ikazda bulunmazsa uzun farla devam etmek, araç hızını herhangi bir tehlike anında kolayca durabilecek hıza getirmek, yolu daha iyi görebilmek için ard arda kısa aralıklarla selektör yapmak, yolun sağından bir tehlike gelebileceğini düşünerek iyice sola yanaşmak. Cevabımız nedir? B seçeneği burada mantıklı olan şık. Kısa yirmi beş metreye getiriyorum ve tehlikede durabilecek hale getireceksin hızını da. Seyahate başlamadan önce koltuk ve ayna ayarlarının yapılmasının sebebi sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak, aracın ivmelenme süresini arttırmak, lastik ömrünü uzatmak, yakıt tüketimini azaltmak. Şimdi arkadaşlar koltuk ve ayna ayarı önemli. Zaten ayna ayarını yapmazsanız sıkıntı, arkanızdan gelen ya da sollama yaparken tehlike oluşturursunuz. Koltuk ayarı da aynı şekilde arkadaşlar, frene basma, debriyaja basma uzaklığınızı ayarlarsınız. Bir de bu koltuk başları var arkadaşlar. Bunlar da arkadan çarpma şeklinde bir kaza olursa bu koltuk başlıkları sizin boyun kırılmasını ve benzeri durumları önlüyor. Bu da A seçeneği oluyor bu soruda da. Aşağıdakilerden hangisi dizel motorlarda yakıt sisteminin hava yapmasına neden olur? Depodaki yakıtın bitmesi, subap ayarlarının bozulması, hava filtresinin kirli olması, yakıt pompasının ayarsız olması. Cevabımız tabii ki A seçeneği. Depodaki yakıt biterse hava yapar. Şimdi arkadaşlar e, dizel araca benzin, benzinli araca dizel, yani yanlış yakıt koyulursa ne yapacağız? Fark ettiğimiz an kesinlikle olduğumuz yerde duruyoruz. Eğer aracı hiç çalıştırmamışsak şanslıyız. Çünkü depoyu boşaltır bir şekilde temizletiriz. Çekiciyle götürüp servise. Fakat aracı çalıştırdık, biraz ilerlediysek biraz daha masraf fazla olur. Onun için bu şeyi fark ettiğimiz an, yanlış yakıt konulduğunu fark ettiğimiz an En kısa, en hızlı bir şekilde duracağız. Şekildeki kavşaklarda ileriye yeşil, sola kırmızı, sağa yeşil oklu ışıklar yanmaktadır. Buna göre hangi araçlar yoluna devam edebilir? Bir defa arkadaşlar kırmızılar duracak. Yani bir duracak. O zaman sağ ve ileriye yeşil diyor değil mi? Sağ yeşil oklu, ileriye yeşil. Evet. O zaman iki ve üç. üç sağa dönecek. Yeşil, iki de ileri gidecek. D seçeneği. Basit diye bu soruyu hızlı geçiyorum. Kamyon, çekici ve otobüs işletenleri araçlarına ait takograf kayıtlarını kayıt tarihi itibaren ne kadar süre saklamak zorundadır? Bakın soruda işletenlerini siyah yazmış. İşleten yani işveren, iş yeri sahibi beş yıl süreyle. Fakat kamyon, çekici, otobüs şoförleri deseydi bir ay olurdu cevap. Bakın bir kelime cevabı değiştirir. Takograf neydi arkadaşlar? Aracın hızını mesela yani kaç hızla gitti, ne kadar zamandır çalıştığını kayıt altına alan bir cihaz. Kamyon, çekici, tır gibi, otobüs gibi ticari araçlarda bulunuyor. Göğüste kuvvetli ağrıları nedenleri arasında en sık görülen hangisidir? Kalp krizi, yüksek ateş, görme bozukluğu, ayak bilek, bileğinde burkulma. Şıklar çok saçma olmuş. Cevap zaten belli. Yakıtı doğrudan doğruya silindir içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini piston biyel mekanizmasıyla krank miline ileten motor. Marş motor, elektrik motoru, içten yanmalı motor, dıştan yanmalı motor. Silindirler içerisinde diyor. Bakın size ipucu veriyor. İçerisinde yani içten yanıyor. Şu kelimeler önemli. Bazen cevaplar sorunun içerisinde olabilir. Eğer fikir yürütemediğiniz soru olursa arkadaşlar soruya bakın. Orada bir iki kelimeyi yakalarsanız şıktan bulabilirsiniz. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem marş, şarj, ateşleme, kavrama. Cevabımız nedir? Kavrama sistemi, debriyaj sistemi yani. Sürükleme yöntemleri bu çok çıkıyor. Verilenler için hangileri söylenebilir? Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında, kazazeden dar, basık gibi geçiş güçlüğü olan zor yerden çıkartılmasında. Yani arkadaşlar kişi çok kiloluysa gücünüz kaldırmaya yetmez, sürüklersiniz. Ya da dar bir alandan, hocam dar bir alan derken ne? Mesela deprem. Dar bir alandan ne yapak? Sürükleyerek çıkartıyoruz. Bu durumda her ikisi de doğru arkadaşlar. Devir daim su pompasının görevi. Radyatördeki suyu basınçlı olarak su kanallarına göndermek. Radyatördeki suyu basınçlı olarak silindirler içerisine göndermek. Radyatördeki suyu basınçlı olarak kartere göndermek. Radyatördeki suyu basınçlı olarak yağ kanallarına göndermek. Cevabımız nedir?
Devir daim su pompası. Radyatördeki suyu basınçlı olarak su kanallarına gönderir. Arkadaşlar radyatöre gönder. Soğutma sisteminin mantığıdır bu. Soğutma sisteminin amacı neydi? Aracı soğutmak. doksan derecede tutmak mümkün mertebe. Yani aracın ideal ısısında tutulmasını sağlamak. Bunu da ne yapıyor? Suyla yapıyor araç. Radyatörle yapıyor. Radyatöre konulacak su biliyorsunuz kireçsiz, antifriz ve saf temiz su olmalı. İçilecek nitelikte bir su olmalı, yumuşak. Bu da yine sınav sorusudur. Yine radyatörle ilgili arkadaşlar, neyse aklımıza gelse söyleriz yine. Akü sülfürik asit içerdiğinden kontrolü yapılırken, araçtan çıkarılırken veya tutarken dikkat edilmesi. Göz ya da cilde temasından kaçınılması gerekir. Buna rağmen sülfürik asit gözlere ve cilde herhangi bir biçimde temas edilirse ilk yapılması gereken nedir? Tiner ile yıkamak, bol su ile yıkamak, antifriz ile yıkamak, fren hidroliği ile yıkamak. Biraz hızlı çözdüm sanki ama işte artık bu pratik, normal zaten yavaş detaylı çözdüğüm videolar kanalda var. Bunu pratik amaçlı yapıyorum. Bol su ile yıkayacaksınız arkadaşlar. Aslında bunu şu şekilde de sorabilir. Aküden filan hiç bahsetmez. Kimyasal sıçradığında üzerinize. Çünkü asit kimyasal. Bir çamaşır suyu sıçradığında bile ne yapacaksın? Bol suyla yıkayacaksın. Gözüne mesela çamaşır suyu sıçradı. Bol suyla yıkayacaksın. Aynı mantık. Aşağıdaki egzoz susturucusu için hangisi doğrudur? Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. Yaz aylarında kullanılması motora zarar verir. Motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Cevabımız nedir? Susturucu adı üstünde gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. Kaza, e, emisyonu ayarlayan egzoz parçası neydi? Katalitik konvertör, yani egzozdan çıkan zararlı gazların etkisini azaltıyordu. Katalitik konvertör. Egzozla ilgili soru gelirse bunun ikisi gelir. Unutmayın. Ya bu gürültü kirliliği susturucu ya da katalitik konvertör. Katalitik konvertör de emisyonu ayarlıyor. Soru yirmi dört. Kazaya karışan veya olay yerinden geçmekte olan kişiler hangilerini yapmakta yükümlüdürler? Maddi hasar tespiti yapmak, olaya en kısa yakın zabıta ve sağlık kuruluşuna bildirmek, kaza yerinde usulüne uygun ilk yardım tedbirleri almak, yetkililerin isteği halinde yaralıları en yakın sağlık kuruluşuna götürmek. Arkadaşlar bir kaza var, olay yerine geçiyorsunuz. Tabii ki olayı zabıtaya bildirmek göreviniz, usulüne uygun ilk yardım göreviniz, en yakın sağlık kuruluşuna da götürmek göreviniz. Yani cevap iki, üç ve dört. Maddi hasar tespiti yapmak sizin işiniz değil, o eksperlerin işi. yirmi beş soru vardı. yirmi beşini de çözdük arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Biraz da hızlı çözdüm. Hata olduysa Ya da anlaşılmayan bir şeyler olduysa dil sürçmesi, ondan dolayı da özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Geçen arkadaşlar videoya yorum yaparsa çıkan sorularda sevinirim. Arkadaşlar ezber yapmayalım. Mantığını anlayalım. Bakın anlattım ben soruları çözerken. Mesela katalitik konvertör filan. Sorunun içerisinde olmamasına rağmen ben onlardan bahsettim ekstra. Sınavda o ekstralar daha çok çıkıyor. Bilesiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın.